Abi var ya sen bana dava vereceksin para.
Ne?
Beni konuşturdun TikTok'a atın abi dünyanın parasını aldın.
Yo ben TikTok'tan para kazanmıyorum.
Yo sendin.
Hayır, TikTok'tan ben para almıyorum.
Yo sendin. TikTok'a atmışsın.
Tamam benimdir de ben TikTok'tan para almıyorum.
Evet. Yo, medyaya vermişsin para almışsın ben şimdi sana var ya ben bir aydır burada sizi bekliyorum.
Bir dakika abi bak diyorum ki sana ben TikTok'tan para almıyorum diyorum.
Ama sen vermişsin.
Ya yayınlamışımdır. Para almıyorum diyorum.
Ya, ama yayınlamışsın da benden izin almadan nasıl yayınlıyorsun?
Nasıl sen de? Sen buraya konuşmadın mı abi?
Abi olsun ama tazminatını vereceksin.
Tamam ver abi mahkemeye.
Zaten vereceğim, ismini bilmiyorum.
Ver abi mahkemeye.
İsmini bilmiyorum.
Z dayı abi.
İsmini bilmiyorum.
Z dayı ver mahkemeye abi. Ver abi.
İsmini bilmiyorum kardeş, ismini bilmiyorum.
Sen şimdi kendi özgür irade. Bak şimdi bu konuşmanı da vereceğim.
Yok yok. İsmini vermiyorum.
Bak bu konuşmanı da vereceğim.
Yok ismini vermiyorum ben abi.
Şimdi sen buraya konuştuğun zaman abi ki ismim Z dayı abi.
Tazminat daha. Abi ismini vereceksin bana. Abi kapat abi, kapat abi. Abi kimliğini ver bana.
Niye kapatıyorum efendim? Sen gidebilirsin.
Kimliğini ver bana abi.
Ya sen gidebilirsin.
Abi yok dur bir dakika abi dur ya.
Ne vereceğim? Bir dakika ne vereceğim? Ne?
Kimliğini ver bana.
Ne kimliği vereceğim? Sen kimsin bana kimlik soruyorsun ya?
Abi dava açacağım ben sana.
Senin bana kimlik sorman suç.
Dava açacağım ben sana dava.
Suç, suç.
Dava açacağım ben.
Dava aç.
Sen ismini bana vereceksin.
Ya mahkemeler orada git dava aç.
Tamam ismini bilmiyorum, ismini ver.
Benim ismim var sistemde sayfamda.
Ver abi, ver abi.
Var. Var abi sayfamda.
Yok abi. Polis çağıracağım ben.
Çağır buyur git çağır.
Yok bırakmam mesela.
Buyur git çağır bekliyorum hadi.
Bırakmam mesela. Ben 2 aydır burada seni bekliyorum.
Ya buyur git çağır.
Yok bırakmam.
Ya bekliyorum.
İsmini vereceksin. İsmini vereceksin bana.
Abi git.
İsmini vereceksin bana.
Mahkemeye ver, hukuk devletinde yaşıyoruz.
Ya milleti konuşturuyor. İşine hasıl alıyor abi. Milleti şey yapıyor.
Konuşturmuyor ki bu herkesi konuşturuyor.
Yok abi işinde lafları alıyor, lafları.
Ya sen niye geldin konuşuyorsun abi şimdi?
İşine lafları alıyor. Gene olanı veriyor televizyona.
Tamam işte efendim ver mahkemeye diyorum ben bir sahtekarlık yok.
İsmini ver bana.
Ya ismim sayfamda yazıyor Ayhan Saloğlu.
Ya ben ne bileyim abi ismini ver bana.
Ayhan Saloğlu.
Kapat abi, kapat abi.
Niye kapatıyorum efendim?
Kapat abi.
Ya sen kimsin kapattırıyorsun?
E nasıl kapat, kapat evet kapat.
Ya sen kimsin?
Sen burada millet alıyorsun da televizyona veriyorsun.
Ya kimsin kapat diyorsun ya kimsin?
Yok abi kapat. Kapat.
Kimsin sen?
Kapat ya yürü git ya.
Allah Allah. Tamam gerek yok.
Sonuna kadar.
Gidebilirsin. Gel.
Sonuna kadar reis. Ben Ahıska Türk'üm, Ahıska.
Tamam abi. Neden? Neden?
Osmanlı torunu. Neden mi?
Nereden geldin?
80 ile CHP ne yaptı burada?
Ne yaptı?
Bir şey yapmadı.
Tamam.
Hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey yapmadı.
Tamam.
Tamam mı?
Sen Sen neredesin?
Tamam. Hiçbir şey bitik diyor. Hiçbir şey bitik.
Nerede yaşıyorsun?
Ben İstanbul'da.
He? İstanbul'da kaç senedir İstanbul'dasın?
İstanbul'da yaşıyorum. Bursa'da yaşıyorum.
He? Kaç senedir? Kaç senedir?
Aha, Osmanlı torunuyum. Ahıska Türk'ü.
Kaç senedir? Kaç senedir? Kaç senedir? Kaç senedir?
Ahıska'ya.
Kaç senedir buradasın?
Bir sene, bir sene.
Bir senedir ve Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartını aldın, öyle mi?
Aldım.
Peki, tamam.
İnşallah bir seneden sonra da vatandaş olacağım.
Nasıl verdiler sana vatandaşlığı?
150 bin, 150 bin, 150 bin
Nasıl verdiler sana vatandaşlığı? Nasıl aldın vatandaşlığı?
Benim büyük dedem Osmanlı'da doğuldu.
Osmanlı'da doğdun.
Osmanlı'da doğuldu büyük dedem.
Sen Osmanlısın. Atatürk Osmanlı torunu değil miydi?
Ben
Atatürk Osmanlı subayı değil miydi?
Atatürk'ü konuşmuyorum ki burada. Ben kendimi konuşuyorum.
Tamam. Sen Osmanlıysan Atatürkçüler Gavuroğlu mu?
1923'ten sonra biz Gürcistan sınırında kaldık. Biz 1923'e kadar bir Osmanlı Türk lirası 4 dolar idi. 1923'ten sonra 1 dolar oldu 2 lira, 3 lira, 4 lira. Bura benim vatanımdır.
150 bin Ahıska Türk vatandaş aldı. 150 bin de oturma izin var. 300 bin burada yok.
Niye beğenmiyorsun?
Ben beğenirim. Niye beğenmiyorum? Kim dedi beğenmiyor?
4 dolar
Kim dedi beğenmiyor? Kim dedi beğenmiyor? Siz beğenmiyorsunuz. Siz beğenmiyorsunuz. Biz beğeniriz.
Sen gelmeyeceksin. Memleketinde duracaksın. Burayı daraltmayacaksın. Yeter ya.
Biz Türk, Osmanlı Türk. Anladın mı? Siz yallah, siz yallah.
Vergi veriyor musun?
Her iş veririm, her iş veririm, her iş veririm. İş de yapıyoruz.
Ne iş yapıyorsun burada?
Biz sushi yapıyoruz, sushi, Japon mutfağı.
He? Japon mutfağı yapıyorsun.
Görüşürüz.
Japon oldu.
Sonuna kadar, sonuna kadar.
Yürüyün lan. Ulan hepinizi yollayacağız be. Hepinizi yollayacağız.
Abi ne düşünüyorsun? Bir yıldır burada Türkiye Cumhuriyeti kimliğini almış bu adam.
Neyi yol? Ya abi sen onu bırak.
Ne düşünüyorsun abi?
Aranan adam. Bak ne düşünüyorum.
He?
Bak aranan adamlar değil mi? Kırmızı pasaport şeyle, kırmızı bültenle aranan adamlar kimlik almış.
Bültenle arananlar.
Bu alsana, bunun alması gayet normal. Biz neyi tartışıyoruz, neyi konuşuyoruz ben anlamıyorum. Hesap sorulamıyor. Kimse hesap vermiyor. Ondan sonra biz burada kendi kendimize bağırıyoruz, çağırıyoruz. Kimse hesap vermiyor. Ya sen bırak vatandaşlığı, vize alamıyorsun, vize. Şu Bulgaristan'dan vize alamıyorsun ya. Alamıyoruz yani, var mı? Biz vize alamıyorsun, adam gelmiş vatandaşlık almış, bir de bize burada hava atıyor. Bak en kötüsü ne biliyor musun? Ne diyor? 29'da diyor bir TL diyor 4 dolar bilmem ne dolar. E o zaman git abi sen. Ha, ondan sonra geliyor burada yaşıyor yani. Abi çok kötü yani, bilmiyorum bak. Aha, az kalsın şey çıkacak değil mi? Bir hareketli falan çekiyor. En sonunda birbirimize gireceğiz burada ya. Kendi vatanımızda bunlarla biz kavga edeceğiz yani. Onu verenler düşünecek. Bu adam ne iş yapar? Vergi verir mi? Dergi verir mi?
Bir güvencesi mi var yani?
He?
Bir güvencesi mi var?
Ne bileyim ben, ona soracaksın abi.
Peki, teşekkür ederim.
Hangisi vergi veriyor kardeşim? Ne?
Abi. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın abi, iyi misin?
Teşekkür ederim, sağ olayım kardeşim.
Abi Kurban Bayramı yaklaşıyor.
Tamam.
Kurban kesmeyi düşünüyor musunuz?
Düşünürüm, anlarım.
He?
Düşünürüm abi.
Kesecek misin yani?
Yok valla benim memleketim burada İran.
He, sen buralı değilsin.
Veli yok burada değilim.
Tamam.
Veli görsen gezmeye geldim, burada da yaşayıram.
Gezmeye mi geldin abi buraya? Hoş.
Veli kimlik arkadaşı olmamışam, kimlikim yok.
Hı.
Veli görsen bir zaman burada bir ay, 2 ay, 3 ay sonra dönürüm tekrar buraya çalışmak için.
Burada ne kadar kalıyorsun geldiğin zaman? Sonra dönüyor musun? Burada çalışıyorsun.
Burada çalışıram, İran'a çalışıram, tekrar gelirim.
Tekrar gidiyorsun. Sonra tekrar geliyorsun, tekrar çalışıyorsun.
Tekrar gelirim. Ama adam söyledi mesela, ekmek ne dedi?
Sağlık bedava.
Dört, abi eğer sen burada yaşayabilmiyorsan bu memleketten çık.
Bak.
Neye gelirsen bura? Burası sizin memleket. İran, Türkiye'dir. Türkiye memleketi. Doğru.
Sen sağlık bedava değil mi?
Doğru. Ha.
İran.
Ha, ben İran'ım.
İran. He.
Ha.
Ne için geldin abi buraya?
Əgər mən çalışıram burada.
He, çalışmak için.
Ha, çalışmaq üçün.
Çalışmaya geliyor. Yani kaçak çalışıyorsun.
Yok, turist, ha, turist.
Turist vizesiyle. Abi turist vizesiyle çalışmak yasaktır abi.
Yok.
He?
Doğru.
Değil mi?
Yok, yani herkes çalışabilir.
Yani kaçak çalışıyorsun yani.
Herkes çalışıyor.
Ya abi sen ne soruyorsun çiftlik
Bak, bak, bak. Ne?
Abi turist
buraya? <laughs>
Bak.
vizesiyle çalışma izni hiçbir ülke vermez.
Doğru.
Turist vizesiyle.
Çalışma.
Çalışma iznin var mı?
Bak,
Ya bir de bak adam
Abi
çalışma izni var, var.
geliyor.
çalışma nasıl var?
Çalışma izni varımızdır ama
Abi 3-5 aylığına geliyorsun, çalışma iznini nasıl ve nereden aldın abi?
bak söyleyeyim kardeşim bak.
He? Nereden aldın?
Xo'p, ben burada yani 6 ayda 3 ay burada kalabilirim.
Hı. Para mı veriyorsun?
Ha, yok, heç kəsə para vermirəm. Heç kəsə para verməmişəm.
Abi yabancılar şubeye para mı ödüyorsun?
Yok.
Çalışma izni için.
Yok, çalışma iznimizde yoxumuz.
Abi sen kendinin nefesini niye tüketiyorsun ya?
Alışveriş yapıram.
Söyle abi, sen söyle abi.
Memleket çift.
Abi soruyorum ya.
Memleket çiftlik işte.
Abi soruyorum.
Adam kendi söylüyor. Bak çiftlik diyor.
Abi soruyorum bak
Bak gülüyor bak.
Ya yok kardeş.
yani.
Bak bak kendi gülüyor. Bak
He?
Nasıl söyleyeceğim?
çiftlik çiftlik. Sen İran'a biz girebilir miyiz böyle?
Niye gelebilirsin? Gözümüzde yeriniz var ha.
Ya ne?
Buyurun gelin.
Ben İran'a nerede alacağım? Yok yok bize ya nereye geliyorsun?
Buyurun gelin. Tehran.
Ben İran'a geleyim 6 ay, 3 ay çalışayım, geleyim tekrar geleyim. Var mı böyle bir şey?
Olabilir, ne olur?
Olabilir mi?
Olabilir. Olabilir kardeşim. Herkes çalışır, her memlekette çalışabilir.
Gerçekten çiftlik yani.
Ya bunlar patronlar
Nereye gidiyorsun?
Şimdi sıkı
bunları çalıştırıyor. Benim iş yerde çalıştırıyorlar bunları. Bunları çalışma yeri, buna turist olarak geliyorlar. Adam sigorta ödüyor, bir şey ödüyor, çalışıyor. Yer parası da veriyor.
Tamam.
Abi tek mi geldin sen buraya? Çoluk çocuk nerede senin?
Pasaportu da oldu mu değiştiriyorlar.
Mən 8 sənəmdir buradayım.
8 senedir buradasın.
Hə, gəlirəm, gedərəm, çalışaram.
E ne oldu hani 3-5 ay buradaydın, 3-5 ay gidiyordun falan.
Ha, olmur, bax mənim burada kimlik yoxum.
Türk kimliğin var mı senin?
Yoxdur, ona görə qala bilməm.
Yoktur. Abi 8 sene nasıl kalıyorsun burada işte?
Bax, yox, yox.
Turist vizesiyle mi? Oturum mu aldın?
Oturum heç bir şey almamışam.
Almamışsın.
Gir çık yapıyor, gir çık.
Almamışam, vəli 3 ay burada yaşaya bilirəm, 3 ay İranda.
Ya bize 50 tane GBT'ye sokuyorlar. Seni hiç GBT'ye sokmadılar mı?
Yox.
He?
<laughs>
Bizi sokuyorlar GBT'ye.
Doğru.
Marmara'ya girerken, metroya girerken.
Yox, yox, yox.
He?
Hər kəs.
Mesela şimdi seni bir polis kimliğini sorsa sen şu an burada kaçak mısın?
Yox, qaçaq deyiləm.
Var mı iznin?
Pasport varım. Hə, hə, pasport.
Kalma iznin var mı? Kaç ay kalma iznin var?
Karnınız yok. Yox, yox.
Kaç ay kalma iznin var burada?
Hə. 3 ayda 3 ay.
Sonra 3 ay sonra ne yapıyorsun işte?
3 ay dönürəm İran'a tekrar.
Dönüyorsun, tekrar geliyorsun.
Tekrar gəlirəm 4 ay.
He, yakmadan yani vizeyi, turist vizesini yakmadan gidiyorsun, geliyorsun, gidiyorsun.
Hə, hə. Turistik, doğru, tamam, sağ
Anladım, tamam.
Abi yani
ol.
Tamam, anladım.
bizim bura çiftlik abi.
Anladım. Teşekkür ederim.
Helal olsun.
Çiftlik abi. Gir çık, gir çık.
Teşekkür ederim abi. Teşekkür ederim.
Kırmızı bültenle alınan gelsin burada vatandaş oluyor en muteber yerlerde. İşte görüyoruz yani durumumuzu. Bütün dünya bize dalga geçiyor. Bütün arananlar Türkiye'de diyor. Herkes burada abi, al. Buraya bak işte buyur. Ne olacak peki? Ondan sonra da he?
Bir de adam gelip sana burada hesap sorabiliyor. He, hesap sorabiliyor.
Ya bir de bize hesap ben diyor diyor ki biz diyor neydi?
Biz daha çok seviyoruz bu ülkeyi diyor. Seversin tabii. Bana da bir kimlik verseler bir senede ben de severim.
Ahıska mıydı? Ahıska Türk'üyüm ben diyor. Neredeyse adam bizden şey memleketin ne diyecek tapusunu verin siz gidin.
Biz ne Türk oluyoruz abi? O ahısı Türk'ü de. Biz ne Türk'üyüz abi?
Abi onu işte en sonunda zaten olay oraya gelecek. Artık diyecekler ki siz Türk değilsiniz, siz Türksünüz. Bak asıl Türk bunlar. Oraya doğru gidiyor. Öyle değil mi güzel abim yani? Sen bu masana askerlik yapmışsın, çalışmışsın, vergi ödemişsin, bilmem ne yapmışsın. Aha gidip ilacını alamıyorsun. Ben emekliyim 10 bin lira maaş alıyorum. 10.600 lira maaş alıyorum. Ne yapacağım ben şimdi?
Başka işim gücüm hani özel işler yaptık zamanında. Biraz durumum olmasa ben ne yapacağım abi? 10 bin liraya aç kalırsın. Adam gelmiş bize burada bak oh ne güzel. Havasını da attı gitti. Ben Erdoğan, Erdoğan. İyi git tamam hadi Erdoğan tamam aldı. Erdoğan da yaptık. Rize ya Rize. Bak ben buradan Rizelilere Karadeniz, ben de Karadenizliyim. Rizelilere sesleniyorum. Öyle hoşuma gidiyor ki o bağırmalarınız. Çayları döküyorlar, yapıyorlar. Erdoğan'a %80 oy veriyorsunuz. Ondan sonra da geçinemiyoruz. Ben çayımı yakıyorum. Ha?
Hani niye öyle oluyor?
Rizelilere sor. Bak ben buradan Rizelilere sesleniyorum.
Yok hani
Ben de Karadenizliyim. Varsa Rizeli tartışalım. %80 oyu veriyorsun. Ondan sonra da Trabzon keza suyumuz kalmadı diyor.
Trabzon'da aynı keza öyle, Rize'de öyle. He.
Adam her bütün dereleri şey yaptılar. Adını sen söyle. Elektrik barajları bilmem neler. Suyumuz kalmadı, şeyimiz bitti. Ondan sonra peynir, süt, ekmek, yoğurt hiçbir şey. Bütün dünyanın en ucuz. Bakın en ucuz. Bugün dünyanın en ucuz şey et.
Enflasyonun düşmesi için üretim yapman lazım. Yani yapman lazım.
Abi daha da kötü olacak. İnanmayın.
Abi daha da kötüye gidiyoruz.
Daha da kötü olacak. Bak neler olacak.
Sıkıntı burada.
Ya hepsi kandırıyorlar.
He, sıkıntı.
Şimdi millete carry trade diyor. Adam getiriyor buraya, bize dövizden para kazanıyor. Dövizini buraya getiriyor. Bozduruyor. Faiz alıyor. Bozduruyor. Tekrar cebine koyuyor dövizini gidiyor. Sen ben ödüyoruz o aradaki farkı. O şimdi diyorlar ki bak ne güzel kasalarımız doluyor. Bakın para görünce ne olacak?
Şimdi sıkıntı ne biliyor musun? Şu anda seçim yok. 4 sene daha sonra ne olacak 4 sene içinde?
4 sene gitmez.
He.
Gitmez abi. Ben gitmez abi.
Gider mi? Gider ama nasıl gider biliyor musun?
Abi 4 sene bu hükümet de gitmez.
Bak
Gitmez abi.
gitmez ama şu anda bak ben de emekliyim.
Bunu göreceğiz.
Bak 59 yaşındayım.
Aynı.
Aynı şeyi yaşıyoruz. Bak ha, kurban kesemiyoruz abi.
Abi sen kurban ol, evine et alabiliyor musun?
25 bin lira 600 alamıyoruz abi yani. He, zor.
Niye tartışıyoruz ben bunu anlamıyorum ben.
Çalışıyorum abi. Hala tırmanıyorum. Aldığımız
Yabancılara sağlık bedava.
Abi
Adamlara vermiş kartı, her şey bedava.
Ecevit'te kriz vardı Ecevit zamanında ama bu kadar değildi ama. Yani insanlar gene bir şeyler alabiliyordu. Ekonomik kriz yoktu o kadar. Ama bu sene yani bu çok kötü yani. İnsanlar hiç kimse bir şey alamıyor.
O zaman mı daha kötüydü, şu an mı daha kötü sizce?
Şu an daha kötü yani.
Ekonomik olarak.
Tabii çok kötü. Mesela ben fabrikada çalışıyorum. 500 kişi çalışıyorduk. Şimdi 60-70 kişi kalmış. Yani adam kaldıramıyor patronu, işveren. Diyor faizler yükseldi diyor. İşçinin parasını veremiyorlar. Yani geç veriyorlar. Çok kötü oldu yani ama
Büyük işletmelerin durumu şu an daha sıkıntılı değil mi?
çok sıkıntılı. Bir de bak ben Ecevit zamanında ben askere gitmiştim o zamanlarda. Ben bayağı büyük bir parayla gitmiştim kendim çalışmıştım. Ama şimdi çok kötü yani. Önceden insanlar gene bir şeyler alabiliyorlardı. Aslında çalışmıyorduk yani o zaman da iş yoktu. Ama şimdi
Ama eskiden daha şeydi, kötüydü diyen dayılar var benim yaşlarda.
hayır. O zaman
Abi.
Evet.
Ben de 60'tım. Yaş 60.
Devalüasyon oldu o zaman.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben 1978'de bak babam rahmetli oldu. O zaman ev aldı kardeş. Kaç paraya aldı? Şişli'den aldık ya, Fulya'dan. Bilir misiniz Fulya'yı? Cevahir'in orası. Biliyorum. Şimdi alabilir misin? Şu anda 22-23 senedir iktidarda köprü, yol önemli değil. Bunlar devlet de yapabilir. Ama sıkıntı ne biliyor musun? Şu anda 20 senedir, 22 senedir iktidarla geldiği durum nasıl şu anda? Adını koyabiliyor musun şu ekonomiye? Şey diyebiliyor musun? Devalüasyon diyemezsin abi. He? Tansu Çiller zamanında devalüasyon oldu. Ama şimdi diyebiliyor musun ekonomide? Bak sıkıntı daha da çok yaşayacağız. Bak ya bak gördün değil mi? İran'la konuştu. Deminki kimdi? Türkmen mi Özbek miydi?
Ağız katı.
Ahıska Türk'üyüm dedi.
He.
Bize hava atıyor. Neredeyse dövecek bizi bu.
Şimdi Suriyeliler geldi değil mi? Suriyeliler burada tamam artık daha gidemezler. Bak ne diyor Cumhurbaşkanımız, size ev yapacağız işte şey vereceğiz diyor. Yaptıracağız. Yani kardeşim önce can. Sen canı düşün. Canana düşünme. Öyle değil mi? Katılıyor musun?
Şöyle bir şey oldu.
Ama onlara da bir şey yapmıyor. Sen merak etme.
Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı mülteciler gelmeden önce Avrupa Birliği ile anlaşıyor.
Onlar için Avrupa'dan para.
Ya diyor ki ben diyor siz diyor o siz almayacaksınız içeriye, vatandaşları almayacaksınız ben alayım diyor ama kişi başına bilmem ne kadar euro para veriyorlardı. O açıdan aldı yani, yoksa
Peki şimdi son bir haber var hani dolaşıyor. Şu anda İngiltere kaçak göçmenleri,
evet.
Türkiye yolluyor.
ülkesine kaçak girmiş göçmenleri hayır, Ruanda ile anlaşma yaptı. Kişi başı 20 bin dolara Ruanda'ya gönderiyor.
Evet.
Onlar da bize.
Aynen.
Türkiye'de Ruanda ile turizm anlaşması yaptı. Şimdi oraya giden o göçmenler o turizm anlaşması kapsamında Türkiye'ye gelebilir.
Gelsin.
Böyle bir haber dolaşıyor. Duydunuz mu?
Bir Ruanda'yı duydunuz mu?
O evet olabilir yani, gelebiliyorlar.
Turizm anlaşması Ruanda vatandaşı için, göçmenler için değil.
Yani yeni Ruanda vatandaşı.
Bakın Türkiye'nin düzelmesi için önce namuslu milletvekili gerekiyor bize. Şu an hepsi çıkmış. Köpekler köpekleri böyle yapalım, köpekler şu. Ya kardeşim vatandaş sürünüyor. Siz orada koltuklarınızda oturuyorsunuz. Yemeğiniz bedava, arabanız bedava, uçağınız bedava, her şeyiniz bedava. Türkiye'ye 600 tane namuslu milletvekili, bir tane de diktatör cumhurbaşkanı lazım. Cezalar caydırıcı olacak. Adam çocuğu 27 yerinden bıçaklıyor.
Evet.
Hakimin karşısına gidiyor, grand tuvalet giyiyor. Ceza iniyor. Kardeşim sen kimsin affediyorsun onu? Bana biri suç işlemişse benim affetme yetkim var. Cumhurbaşkanı ya da milletvekillerinin yetkisi yok.
Herkes diyor böyle. Kardeşim şu an milletvekilleri neden maaşlarını bağışlamıyor? Neden onlar kendilerine zam istemiyor? Yok millete bilmem şey yapacağız, yok ekonomide kemer sıkacağız.
Numan Kurtulmuş diyor ki yetmiyor diyor milletvekili için.
O zaman nasıl yetmiyor?
Bak yetmiyor diyor.
Her şey bedava.
Çünkü diyor ekstra şeyi yok.
Her şeyi bedava.
Bak ekstra yok.
Bir de şöyle bir şey oldu.
Her şey.
Emekliler önceden Ecevit zamanında maaşları yüksekti. Asgari ücret düşüktü. Şimdi asgari ücret düşüyor.
Ben bu seçimde hiç kimseye oy kullanmadım. Yıllardır Erdoğan'a oy veriyordum ama Erdoğan'la hiçbirinden bir fark yok.
Usta hocam şunu bir örnek alın. Bak geçen sene kurbanlıklar bak bir koyun 7 bin liraydı. Bu sene 18 bin lira. Ancak emekli kese kese bir tane horoz kesebilir.
Horoz da kabul olmaz.
Horoz
Abi konu emekli de değil.
Kabul olmaz. Şu anda
Bakın emekliye zam önemli değil. Asgari ücrete zam önemli değil. Önemli olan ülkenin ekonomisini yönetmek için emekliye bir zam geliyor. Yer yerden 20 tane zam geliyor. Emekliye sen zam yapsan ne?
Daha gelmeden geliyor zaten.
Evet, yapmasan ne?
Daha gelmeden geliyor.
Önce emekliye verilecek zamdan önce sen dışarıdaki, bakın buradaki esnaflar, ben de burada esnaflık yapıyorum. Dün aldığımız malı bugün zam geliyor. Dolar düşüyor, zam geliyor. Dolar çıkıyor, zam geliyor. Kardeşim bunlara caydırıcı Maliye Bakanı olacak. KDV'yi %7'ye indirecek, herkes fişini kesmek zorunda olacak. Şu an hiçbir vergi kesmiyor. Hiç yok, biz vergi fiş kesersek fatura. Kardeşim zaten bu %17 KDV'ye dahil değil mi? Sen fiş kesmek zorundasın. Ama bundan dolayı kimse kesmiyor. 7'ye indirecek, herkes fişini kesecek. Herkes devlete katkıda bulunacak. Bu vakıflar, dünya kadar vakıfların malı var ya, bu kime veriyorsunuz siz? Kimin malını kime veriyorsunuz?
ya
Yani bu vakıfların bütün malını el koysunlar.
Şey abi bir şey daha sorabilirim. Merkez Bankası'nda habire şey değişiyor. Merkez Bankası'ndan adam değişiyor. Yani bu neden değişiyor? Demek yapamıyorlar. Yani bir altı işin altından çıkamıyorlar.
Ya şu an Cumhurbaşkanımız da yapamıyor. Bakın eskiden yapıyordu ama şu an kesinlikle yapamıyor.
Yapamıyorlar yani kesinlikle.
Ben kesinlikle Cumhurbaşkanımıza şu ana kadar oy verdim ama bundan sonra vermiyorum. Çünkü seçim bitmiş, halen CHP ile kavgası. Ya bırak sen kavgayı. Sen ekonomiye dön, millete dön.
Uzlaşma lazım.
Türkiye'de 22 tane, 20 tane 40 takım var. 460 futbolcunun 362'si yabancı, milyon dolarlar. Ya yazık günah, siz bunları kimin parasıyla alıp kime gönderiyorsunuz?
En çok Türkiye'de.
Ya kardeşim zaten sen Avrupa'da bir şey yapamıyorsun. Avrupa'ya gidemiyorsun. Gidemiyorsan o zaman sen niye Avrupalı futbolcuları alıyorsun? Bırak buradaki adamlar oynasın, biz zevkimizi alalım, tadımızı alalım ya.
Çocuklar var burada be.
Ya Mourinho'yu boş ver kardeşim, bizde kaç tane yabancı futbolcu var? 20, ben Fenerbahçeliyim. 22 tane futbolcu var. Yazık günah ya. Abi aldık da biz Avrupa'da nereye gidiyoruz? Yunanistan'ı geçtiğimiz yok ya.
Abi hiçbir yere gidemiyoruz. Boş verin. Kardeşim bize iki tane yabancı alsınlar yeter. Diğerleri hep Türk olsun ya. Bu kadar yabancı hayranlı, yabancı hayranlı olur mu ya?
Ya yabancı ne yapacaklar?
Biz kendimize bakalım kardeşim.
Bak Türkiye'de o kadar öyle gençler var ki, öyle oyunlar var ki yabancıları var ya, yemin ederim var ya koltuğun altında çıkarır ya.
Doğru söylüyorsun ya. Bu ne yabancı hayranlı, şey hayranlı. Kardeşim biz önce vekilleri seçerken parti olarak bakmayalım, takım olarak bakmayalım. Gerçekten namuslu adamlara görev verelim, namuslu adamlar gelsin. Bugün A Parti, bugün PEP. Ya kardeşim adamlar 40 yıldır milletvekilliği yapıyor. Yazık günah ya, bu orada babasının malı mı orada oturuyor? Milletvekili gelsin 5 yıl görev yapsın, siktir olup gitsin.
Şu an gençler iş bulamıyor bak.
Ne gereği var o kadar kalıyor ya?
Gençler iş bulamıyor abi.
İş çok diyorlar.
Evet gel.
Yok iş var ama yani
İş neyi çok kardeşim? 14 bin liraya iş var. Adamın kirası 20 bin lira. Hangi işi?
Abi bak şurada bulaşıkçı aranıyor.
He, aranıyor kaç lira?
Garson aranıyor.
Kaç lira?
Komi aranıyor.
Evet doğru aranıyor.
Ya işsizlik yok, iş beğenmemek var diyorlar.
Adam 12 saat. Hayır kardeşim, işsizlik, iş var. İşsizlik vardı. Ama verdikleri para kurtarmıyor. Adam buraya gelmek için iki tane vasıta değiştirecek.
12 saat çalışıyoruz abi. 12 saat çalışıyorum.
12 saat ayakta kalacak.
Aldığım maaş 23 bin.
Bu adam maaş kaç lira alacak? 800 lira yevmiye alıyor. Bu adamın zaten izin günlerinde o parayı da alamıyor. Aldı 20 bin lira para. Bu adam evli değil mi? Bu adamın 14 bin lira kirası var. Bunun yemeği yok mu?
Çoluğu var, çocuğu var.
Ya kıyafetini Araplar gibi çarşaf giyecek bile olmuyor.
Şimdi şu anda asgari ücret 17 bin lira. Şimdi kira, adam evi yok. Kira ne kadar? En düşük 10 liradan başlıyor değil mi abi? Yani en düşük.
10 liraya bodrum kat falan bulabilirsin belki yani.
O da bulabilirsen. Şu anda sıfır binaların daireleri 25 bin lira abi. He.
Ben bir çözümü söyleyeyim mi?
Buyur abi. Buyur çözüm abi.
Çözüm bir an önce göçmenler, düzensiz göçmenler bir an önce gitmeleri lazım. Yani İstanbul'u boşaltmaları lazım, Türkiye'yi.
Ya onlar çalışıyor. Onlar olmasa bütün fabrikalar duracak ya.
Fabrikalar
Senin çocukların, gençlerin hiçbir fabrikaya gitmiyor. Bırak.
öyle deme.
Göçmenler yaratıyor burada İslam'ı.
Ama şu anda
İşçi merdiven altı şurada.
şöyle söyleyeyim.
Cücüz fiyatları.
1 milyon, 1 milyon kaçak göçmen var kardeşim.
Hepsi çalışıyor.
Yo ev kiralarını.
Senin çocuğun çalışmıyor.
Şimdi ben
Gençler çalışmıyor.
Yabancılara 12 bin lira verdi, çalışıyor 10 bin lira ama
El bebek, gül bebek. Çocuklar.
şimdi şu var.
Hakkı.
Babacığım ver, anacığım ver.
Biraz önce dedi ki hakkı verilmiş olsa gençler çalışmaz mı?
Çalışmaz mı abi?
Hı?
He?
Hakkı verilmiş olsa.
Çalışmaz mı?
Mesela o göçmenler olmasa bu sefer firmalar çalıştıracağı elemanlara daha yüksek ücret vermek zorunda kalmazlar mı sizce?
Kalır da hangi
He.
12 saat çalışıyorum, 23 bin
sistem yapacak bunu? Kim yapacak bunu?
Ben mi yapacağım abi?
lira maaş.
He? Ben de sana kim yapacak?
Manav Cafer mi? Abi, kim yapacak abi? Kim idare ediyorsa o yapacak, öyle değil mi?
Şimdi
Bunlar meclis yapacak. Meclis komple, hükümet.
Meclis işte kim idare ediyorsa o yapacak abi yani.
senin 3-4 tane dairen var.
12 saat çalışıyorum, 23 bin lira alıyorum 12 saat.
Yapabilir mi onu? Yapabilir mi?
Hı?
Yapma şansı var mı?
Bilmiyorum işte abi. Sen söyle, var mı?
Var mı?
Var da yok.
Var da yok.
Var da yok.
Var da yok.
Ona yürek ister, yürek.
Yani diyorsun bizim gençlerimiz mi kabahatli yani şimdi bu durumda?
Halkımız.
Hı?
Halkımız.
Halkımız.
Tabii. Kabahatın kendinde arayacaksın.
Yani.
Aynen.
Senin evlatların varsa kabahat sendedir o zaman.
Ben çalıştırıyorum hepsini.
Tamam.
Hep çalışıyor.
Yani. O zaman sende kabahat yok.
Halk.
Çalıştırmayanlarda kabahat.
Kabahatı halkta
Abi. Abi sana ben bir şey söyleyeceğim.
Ne kadar ücret alıyor abi?
Bir dakika.
Samimiyetle söyle. Oğlunuz ne kadar ücret alıyor ve nerede çalışıyor?
20 lira para alıyor.
Geçinebilir mi?
He?
Geçinebilir mi?
Geçinir.
Nasıl geçiniyor? 20 bin lira.
Ya nasıl geçilir? Ben Müslüman.
Dışarıda yemeyecek bir şey. Evinde yiyecek. İktisatlı gidecek.
Ben bir şey söyleyeyim.
Kira ne kadar?
Herkes dışarıda yiyor.
Tamam ben
Bir dakika.
Evinde pişiren yok, eden yok.
Kira abi tamam bir saniye. Kira ne kadar?
babam inşaatta çalışıyordu.
Kira ne kadar abi? Bir dakika.
Kira 15
10 lira.
10 lira. Bir dakika.
Bir dakika, 10 lira.
milyondan aşağı yok.
Mutfak masrafı ne kadar?
20 milyara yiyor.
Hah.
Senin oğlan bak hemşerim.
Abi yapma gözünü seveyim ya. Evde yiyecek. Evini.
Ne yiyorsun abi?
Simit yiyoruz.
He?
Ya ben yiyebilirim de. Simiti sevdiğim için yiyorum ben.
Zevkin için yiyorsun.
Ha, sevdiğim için yiyorum ama
Çalışan yok kardeşim.
20 bin lirayla da geçinmek gerçekten çok zor.
Ya hayvanların, çobanların senin top malını sen yabancı teslim.
O abinin söylediği gibi herhalde evi, arabası, bankada bir miktar parası olan insanlar herhalde o rakamlarla geçişir.
Hayvanlarını. Köydeki adam
Peynirin kilosunu sorsan o abimiz bilmez herhalde.
Köyden bahset.
Ben de koyu bir AK Partili olarak konuşuyorum bunları.
Abi eskiden bir kişi çalışıyordu,
Abi yavaş.
Geçim çok zor.
5 kişiye bakıyordu. Şimdi adam kendine bakamıyor.
Peynir kaç para abi? Peynir.
Sen
Peynir kaç para?
Gel, gel şöyle araya gel, gel.
köylü
Gel şöyle. Gel abi şöyle gel. Gel abi.
köylü
He.
köylü
abi Allah aşkına. Bak eskiden insan bir kişi çalışıyordu, 5 kişiye bakıyordu.
hayvanları yabancılar gidiyor.
Şimdi tek kendine bakamıyor.
Bak bütün hayvanları yabancılar gidiyor.
Bir dakika, sen Allah'ına, dinine, kitabına.
Tek kendine bakamıyor.
Sen dedi benim oğlan 20 bin lirayla geçiniyor. Oğlanı şu anda ayır. 15 milyon kira, 5 milyon lira nasıl geçinecek? Ya böyle böyle yapmayın ya.
Sıkıntı, sıkıntı var. Şimdi ben geçindir demiyorum hepsi herkes böyle.
Gözünüzü seveyim ya. Yapmayın ya. Batmışız ya.
Sen köyünde ekme, biçme, hayvanı gütme.
Abi ekonomi abi ekonomik durumlar nasıl abi sizce?
Evet. Şimdi bak.
Dur abi soruyu ben sorayım. Dur.
Şimdi
Ekonomi nasıl abi ekonomi?
ekonomi belirli bir kesim için çok güzel.
Hı. Belirli bir kesim için.
Çok güzel.
Oğlum dur.
Şimdi ben size emekliler diyoruz değil mi? Emekliyiz biz de. Kaç milyon emekli var? Gel buraya gel.
16 milyon.
16 milyon emekli var.
Abi bak ben senin gözüne bakıyorum.
Bir saniye.
Sen benim gözüme bak. Benimle konuş.
Ben seni...
Başkasını muhatap alma abi.
Yo beni çağırdı da onun için.
O boş ver abi. Sen benim muhatap. Benim sorularıma cevap ver. Tamam mı abi?
Bak 16 milyon emekli mi var? 16 milyon emekli var.
Karşılıklı konuşacaksınız. Gel abi sen böyle. Gel abi.
<clears throat> 16 milyon emekli var değil mi?
Evet, evet.
%10'u 1000 lira yapar değil mi?
Hı.
1000 lira yapar. 16 milyon 1000 lira kaç para yapar? Bir rakam var değil mi? Bak şimdi bak. İktisattan bahsediyoruz.
Hı.
Ekonomiden bahsediyoruz.
Evet.
1000 liradan 16 milyon kişi kaç para yapar?
1 milyar 600 milyon yapar.
Evet.
Bunu 80'le çarp, neye çarpıyorsun? Bir rakam var.
Hı.
Emeklinin bütçesi bu. Emeklinin parası bu.
Yük mü yani emekliler bütçeye?
Baba bir şey diyorum ben size bak.
Abi ben sana soru soruyorum. Abi emekliler bu bütçeye sence yük mü diyorum abi?
Emeklinin gücünü gösteriyorum ben sana. Yük değil, emekler bir güç diyorum, güç.
Güç, tamam.
Fakat bunun ekonomik yapısını oluşturacak Türkiye'de ekonomistler yok. Emeklilere sahip çıkacak koordinatörler yok. Bak 1 milyar 600 milyon 80'e çarpı bir rakam var.
Evet.
O rakamla ona
Biner lira koysunlar, bir ekonomik güç oluştursunlar diyorsun.
bak. Evet.
Evet tamam güzel.
Özelleştirmeye girsin, yatırıma girsin, üretime girsinler. Burada bir güç var. Bu iktisadi bir olay.
Emekli kooperatifi kuralım.
Abi ayda o 1000 lirayı veremiyor işte adam ya.
Bir saniye, bir saniye.
Geçinemiyor ki, nasıl versin 1000 lirayı?
Emekli kooperatifinden var.
Bir saniye. Bak. Şimdi emeklinin ben gücünü söyledim sana.
Hı.
Peki ben sana bir soru soracağım.
Tamam mı?
Ben de emekliyim.
Bunu benim anlattığımı sen Türkiye Cumhuriyeti'ne geçsen kralında bulamazsın.
Bak çok güzel bir...
Eyvallah.
Bak.
Ben 55 sene ticaret odasına üyeliğim var benim.
Abi kur bak, öyle bir, madem aktivist ol, öyle bir şey yapılanma kur, emeklileri davet et, getirsinler 16 milyon emekli biner lira versinler, üretime sok abi emeklileri.
Bak. Kiminle gir, kiminle kuracaksın? Kim yürür ya? Gerçeğin peşinde kim yürür?
Yap abi.
Kim yürür gerçeğin peşinde?
Yürümez. Yürümez.
Emekliler Derneği'ne 10 lira veremiyor adam. Sen diyorsun 1000 lira.
Aa, benim verdiğim yerde de Cumhurbaşkanı imzası olacak. Hep meclisin imzası olacak o kuruluşta.
Yes.
Öyle bedavadan kuruluş yok öyle. Parayı götürme yok.
Sevgili
Şimdi götürülmüyor da imza atan.
Sen Bakırköy'e gel, bunu tamamlarız. <laughs>
Emekli misiniz?
Evet.
Ne kadar maaş alıyorsun? Sonra
Ben 12 lira para alıyorum.
senin 85 bin alman lazım senin.
ve hala daha bunu savunuyorsun değil mi?
Ben emeklinin gücünü söylüyorum.
İnan.
Ekonomik gücünü söylüyorum.
He?
Ekonomiden bahsetti arkadaş.
Hayır, ben seni soruyorum. Sen memnunum diyorsun.
Ya kardeşim ben şimdi ne yapacağım ben kendimi mi öldüreyim?
Abi adam 30-35, bir saniye abi.
Ne yapacağım? Yetiniyorum.
Abi adam 30-35 sene çalışmış, tamam mı?
Tamam.
Emekli olmuş. Diyor ki bundan sonra ben torun seveyim diyor. Sen hala adamı işin içine sokmaya çalışıyorsun ya.
Aa, bir dakika, bir dakika, sen şimdi aslısın.
He?
Aslısın sen değil mi? Aslısın.
He.
Seçiyorsun adamı, vekalet veriyorsun.
Evet.
Benim seçtiğim adam 200 milyon alacak.
Evet.
Aslı da 10 bin lira alacak. Hatayı kendinde arayacaksın.
E tamam abi.
Seçerken, seçilirken kendinde arayacaksın.
Tamam doğru söylüyorsun.
Arayıp da ne yapacağız?
He?
Ne yapacağız yani arayıp?
O işte o zaman her şey düzelir.
Nasıl? Ne yap?
Düzelir. Öyle pankart asmakla olmuyor. Yazılaşma, ekonomi.
İcraat yapacaksın diyor yani.
Tabii.
Aktivist olacaksın.
Düzgün muhalefet.